Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. A'udhu bike nadille ve dal ev zille ve zal ev azlime ve zleme ve echel ev yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'eluke el-afve vel-afiyete fid-dünya vel-ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Kur'an'ın sıralama olarak 40. sırasında yer alan Mü'min Suresi 85 ayettir. Mekke'de nazil olmuştur. Bu sure-i celile içerisinde şu bölümler var. Tövbe, meleklerin müminlere dua etmeleri, ahirette pişmanlığın fayda vermemesi, helak edilen kavimlerden ibret alma, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Firavun'la mücadelesi, Firavun hanedanlığından imanını gizli tutan müminin manifestosu, ahirette günahkarların birbirlerini suçlamaları, Resulullah Aleyhisselam'a teselli, iman ve küfrün mukayese edilmesi, şirk ve tevhid, cehennem azabının büyüklüğü, sabır ve ahirette iman etmenin fayda vermeyecek oluşuyla alakalı konuları inşallah ele alıyor bu sure. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tenzilul kitabi minallahil azizil alim. Hamim, bu kitap karşı konulamaz gücün sahibi el-Aziz, her şeyi bilen el-Alim olan Allah tarafından indirilmiştir. Gâfiriz zenbi ve kâbilit tevbi şedîdil ikâbi zi't-tavli la ilahe illa huve ileyhil masir. O günahları bağışlayan, tövbeleri kabul edendir. Cezalandırması çetin, ihsanı bol olandır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Dönüş de onadır. Yani müminlerin günahlarını bağışlayan, kafirleri cezalandıran ve lütfu bol olandır. Bütün dönüşler, bütün merci odur. Ana merci odur. Açıklama bölümü: Şam halkından nüfus sahibi biri vardı. Bazen Hazreti Ömer'in yanına gelirdi. Hazreti Ömer onu bir süre göremeyince yanındakilere falan adam ne yapıyor, niye artık görünmüyor diye sordu.
Ey müminlerin emiri, o kendisini içkiye verdi dediler. Hazreti Ömer katibini çağırarak ona yaz dedi. Ömer bin Hattab'dan falan kimseye selam olsun. Kendisinden başka ilah olmayan, günahları bağışlayan, tövbeleri kabul eden, azabı çetin ve ihsanı bol olan Allah'a hamd ederim. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Dönüş de ona olacaktır. Ömer radıyallahu anhu mektubu yazdırdıktan sonra arkadaşlarına dönerek Allah'a yönelmesi ve Allah'ın onun tövbesini kabul buyurması için kardeşinize dua edin dedi. O kişi Hazreti Ömer'in mektubunu alınca Allahu Teala günahları bağışlayan, tövbeleri kabul eden, azabı çetin olan cümlesini tekrar tekrar okudu ve Allah beni hem azabıyla korkutmuş hem de günahlarımı affedeceğini vaat etmiş dedi. Sonra ağladı ve tövbe etti. Hazreti Ömer bunu haber alınca arkadaşlarına işte böyle yapın. Bir kardeşinizin yoldan çıktığını ve günaha düştüğünü gördüğünüzde onu doğru yola getirmeye çalışın ve Allah'ın affına güvenmesini sağlayın. Ve tövbesini kabul etmesi için Allah'a dua edin. Ona beddua ederek onun aleyhinde şeytana yardımcı olmayın. Bu hadisimizi İmam Kurtubi Rahimullah Mü'min suresinin 3. ayetin tefsirinde rivayet etmişler. Allah'ın ayetleriyle ve resulleriyle tartışmaya giren inkarcıların durumu. مَا يُجَادِلُ ف۪ي آيَاتِ اللّٰهِ اِلَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَلَا يَغْرُرْكَ تَقَلُّبُهُمْ فِي الْبِلَادِ. Allah'ın ayetleri hakkında ancak kafirler tartışmaya girerler. Onların diyar diyar dolaşmaları ve şatafatlı bir hayat sürmeleri seni aldatmasın. كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَالْأَحْزَابُ مِنْ بَعْدِهِمْ وَهَمَّتْ كُلُّ أُمَّةٍ بِرَسُولِهِمْ لِيَأْخُذُوهُ وَجَادَلُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ فَأَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ. Bunlardan önce Nuh kavmi ve onlardan sonra ise başka kavimler hakkı yalanlamıştı. Her millet kendilerine gelen Resulün canına kastetmiş ve hakkı ortadan kaldırmak için asılsız iddialarda bulunmuştu. Sonra ben onları yakalayıverdim. Cezalandırmamın nasıl olduğunu gördüler mi? وَكَذَٰلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّارِ. Böyle kafirler hakkında Rabbinin onlar cehennem ehlidir sözü gerçekleşmiş oldu.
Açıklama bölümü, tarih inkar eden ve sonunda helak olan milletlerin hikayeleriyle doludur. Kafirlerin konfor içinde ve lüks bir hayat yaşamalarına aldanmamak gerekir. Onların sahip oldukları nimetler geçicidir. Çünkü dünya geçicidir. Geçici bir dünyada hiçbir nimet ve hiçbir konfor kalıcı değildir. 7. ayet-i kerime اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْءٍ رَحْمَةً وَعِلْمًا فَاغْفِرْ لِلَّذ۪ينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَب۪يلَكَ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ. Melekler müminler için dua ederler. Allah'ın arşını taşıyan ve onun etrafında bulunan melekler Rablerine hamd ederek tesbih ederler. Onlar ona iman ederler ve Allah'tan müminleri bağışlamasını isterler. Şöyle derler: Rabbimiz, sen rahmetinle ve ilminle her şeyi kuşattın. Tövbe edenleri ve senin yolunu takip edenleri bağışla ve onları cehennem azabından koru. 8. ayet-i kerime Rabbena ve adkhilhum cennati adnin allati va'adtahum ve men salaha min abaihim ve azvacihim ve zurriyatihim inneke entel azizul hakim. Rabbimiz onları, onların iyi olan atalarını, eşlerini ve zürriyetlerini kendilerine söz verdiğin Adn cennetlerine yerleştir. Hiç şüphesiz ki sen azizsin, hikmet sahibisin. وَقِهِمُ السَّيِّئَاتِ وَمَنْ تَقِ السَّيِّئَاتِ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمْتَهُ وَذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Kıyamet gününde onları kötü sondan koru. Çünkü o gün kimi kötü sondan korursan hiç şüphesiz ki sen ona merhamet etmişsindir. Büyük başarı işte budur. <clears throat> Açıklama bölümü. Melekler Allah'ın emirlerini koşulsuz bir şekilde yerine getiren nurdan yaratılmış varlıklardır. Melekler Allah'ın ordularıdır. Onun emrinden çıkmazlar. Onun arşını taşırlar ve hamd ederek onu tesbih ederler. Melekler müminlerin affedilmesi için Allah'a dua ederler. Bu müminler için bir onur ve şereftir. Kıyamet gününde kafirlerin pişmanlığı. İnnellezîne keferû yunâdevne lemaqtullâhi ekberu min maqtikum enfusekum iz tud'avna ilel îmâni fetekfurûn. Kıyamet gününde kafirlerin pişmanlığı 10. ayet. O gün kafirlere seslenilir. Allah'ın size olan kızgınlığı sizin kendinize olan kızgınlığınızdan daha fazladır. <clears throat> Çünkü sizler iman etmeye çağrılıyordunuz ama iman etmek yerine inkar ediyordunuz.
قَالُوا رَبَّنَا أَمَتَّنَا اثْنَتَيْنِ وَأَحْيَيْتَنَا اثْنَتَيْنِ فَاعْتَرَفْنَا بِذُنُوبِنَا فَهَلْ إِلَى خُرُوجٍ مِنْ سَبِيلٍ. Onlar şöyle derler: Rabbimiz bizi iki defa öldürdün ve bize iki defa hayat verdin. Günahlarımızı itiraf ettik. Buradan çıkmanın bir yolu var mı? ذَٰلِكُمْ بِأَنَّهُ إِذَا دُعِيَ اللّٰهُ وَحْدَهُ كَفَرْتُمْ وَإِنْ يُشْرَكْ بِهِ تُؤْمِنُوا فَالْحُكْمُ لِلّٰهِ الْعَلِيِّ الْكَبِيرِ. Onlara şöyle denilir: Bu duruma düşmenizin sebebi şudur. Yalnızca tek olan Allah'a davet edildiği zaman sizler onu inkar ediyordunuz. Fakat ona şirk koşulduğunda buna inanıyordunuz. Bu nedenle bugün hüküm yalnızca şanı yüce azameti büyük olan Allah'a aittir. Huvellezî yurîkum âyâtihi ve yunezzilu lekum mine's-semâi rizqan ve mâ yetezekkeru illâ men yunîb. O vahdaniyetine işaret eden delilleri size gösteriyor ve rızkınıza vesile olan suyu gökten indiriyor. Bundan yalnızca canı gönülden bağlılık gösterenler öğüt alırlar. Açıklama bölümü: kafirler cehenneme girdiklerinde büyük bir üzüntüye kapılacak, büyük bir pişmanlık duyacak ve kendilerine kızacaklardır. Öyle ki kendilerinden nefret edecek hale gelecekler. Kendilerine kızmalarının sebebi ise dünyada iman etme fırsatını kaçırmış olmalarıdır. Fakat Allah'ın onlara kızması onların kendilerine kızmalarından daha büyük olacaktır. Ahirette pişman olmanın ve suçları itiraf etmenin bir faydası olmayacaktır. Cehennem kafirler için çıkışı olmayan bir yerdir. 11. ayet-i kerimede geçen iki ölümden maksat doğmadan önceki yokluk haliyle öldükten sonraki yokluk halidir. İki dirilmeden maksat ise dünyada doğma ve yeniden diriliştir. Kıyamet günü hakkında bazı uyarılar. 14. ayet. فَادْعُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Dini yalnızca Allah'a has kılarak kulluk edin. İsterse kafirlerin hoşuna gitmesin. Rafi'ud derecati zul arş yulqir ruha min emrihi ala men yeşâ'u min ibadihi liyunzira yevme telâk. Kullarının derecelerini yükselten ve arşın sahibi olan Allah buluşma gününde olacaklara karşı insanları uyarması için kullarından dilediğine kendi emriyle vahiyi gönderiyor.
يَوْمَ هُمْ بَارِزُونَ لَا يَخْفَى عَلَى اللّٰهِ مِنْهُمْ شَيْءٍ لِمَنِ الْمُلْكُ الْيَوْمَ لِلّٰهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ. Onlar o gün Allah'ın huzuruna çıkarlar. Onlardan hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Bugün mutlak egemenlik kimindir? Elbette ki her şeyde tek olan El-Vahid, her şeyde üstün gelen El-Kahhar olan Allah'ındır. El-yevme tujza kullu nefsin bima kesebet la zulmel yevme innallaha seri'ul hisab. 17. ayet. Bugün herkes yaptığının karşılığını görecektir. Bugün haksızlık olmayacaktır. Hiç şüphesiz ki Allah'ın hesaba çekmesi çok hızlıdır. 18. ayet-i kerime وَأَنْذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ اِذِ الْقُلُوبُ لَدَى الْحَنَاجِرِ كَاظِمِينَ مَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ حَمِيمٍ وَلَا شَفِيعٍ يُطَاعُ. Ey Muhammed Aleyhisselam, onları yaklaşmakta olan kıyamet günüyle uyar. O vakit onların korkudan canları boğazlarına kadar gelecektir. O gün zalimler için ne samimi bir dost ne de sözü dinlenen bir şefaatçi olacaktır. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Allahu Teala gözlerdeki hain bakışları ve kalplerin gizlediği şeyleri bilir. Vallahu yakdi bil hak vellezine yed'un min dunihi la yaqdun bi şey innallaha huves semi'ul basir. Allah o gün adaletle hüküm verecektir. Onların Allah'ı bırakıp ibadet ettikleri sözde tanrılar ise hiçbir hüküm veremez. Hiç şüphesiz ki Allah işitendir, görendir. 21. ayet اَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَقِبَةُ الَّذ۪ينَ كَانُوا مِنْ قَبْلِهِمْ كَانُوا هُمْ أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَآثَارًا فِي الْأَرْضِ فَأَخَذَهُمُ اللّٰهُ بِذُنُوبِهِمْ وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَاقٍ. Allahu Ekber. Onlar yeryüzünde dolaşıp kendilerinden öncekilerin akıbetinin nasıl olduğuna bakmıyorlar mı? Onlar kendilerinden daha güçlüydüler ve yeryüzünü daha fazla işlemişlerdi. Sonra Allah onları günahları sebebiyle yakalayıverdi ve onları Allah'ın azabından koruyacak hiç kimse de olmadı. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانَتْ تَأْتِيهِمْ رُسُلٌ بِالْبَيِّنَاتِ فَكَفَرُوا فَأَخَذَهُمُ اللّٰهُ اِنَّهُ قَوِيٌّ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Çünkü onlara Resulleri apaçık delillerle gelmişti. Fakat onlar bu delilleri inkar etmişlerdi. Allah da onları günahları sebebiyle yakalayıverdi. Hiç şüphesiz ki o hem güçlüdür hem de cezalandırması çetin olandır.
Açıklama bölümü: kıyamet koptuktan sonra herkes Allah'ın huzuruna çıkarılacak ve hiçbir şey ondan gizli kalmayacaktır. Allah kalplerden geçenleri de gözlerin hain bakışlarını da bilendir. O gün Allah'tan başka hiç kimsenin sözü geçmeyecektir. O gün sadece iman ve salih amel fayda verecektir. İkincisi, tarihte yaşamış birçok büyük medeniyetlerin izleri ve eserleri halen mevcuttur. Onların izleri kaldı ama kendilerinden hiç kimse kalmadı. Azap geldiğinde onları Allah'tan, Allah'ın gönderdiği azaptan koruyacak hiç kimseleri yoktu. Onların helak olmalarının sebebi ise hakkı bile bile inkar etmeleriydi. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.